Doğu Akdeniz Üniversitesi öğretim görevlilerinden Peray Hilmi Harman, yeni çıkardığı Falling Awake isimli romanında şiddet gören bir kadının hayat yolculuğunu anlatıyor.
Sevgili seyirciler, iyi bir kitap gerçek bir hazinedir. Bu düşünceyle yola çıkıyoruz bugün ve kitabın insan hayatındaki önemini ekranlara taşıyoruz. Nasıl mı? Doğu Akdeniz Üniversitesi öğretim görevlilerinden Sayın Peray Hilmi Harman'ın şiddet içeren, şiddet gören kadınlara ithafen yazdığı romanını bugün sizlere tanıtacağız.
Harman henüz çok yeni çıkarmış olduğu bu kitabını B R T Mağusa Bürosu ekibiyle paylaştı.
Yakınımın hikayesidir aslında. Temin e, hayat yolculuğunu anlatıyor. E, büyürken biraz fazla baskı görüyor anne tarafından. E, sonra e, evet sonra evleniyor. E, aynı şekilde tekrar baskı görüyor. Bu sefer eşi tarafından baskı görüyor. E, çok manipülatif birisidir. E, ve çok e, öfkeleniyor tabii ki. E, Tanrı'ya çok haykırıyor. Neden bu durumu yaşıyor? Kötülük yapmadığı halde. E, cevap arayışına giriyor işte kitaptaki tem.
Neden böylesi bir kitap, e, bir roman yazma gereği duydunuz?
Yani şöyle bir şey, öğretmenlik kimliğin bir yana hep aslında insan olarak birbirimize yardım edebilmemiz gerekir. O da çok büyük bir hayat dersi alıyor. Öğreniyor ki aslında biz ne ekersek onu biçeriz. Böyle bir atasözü de vardır. Bu da aslında Budist felsefesine çok yakındır. Ne ekersek onu biçeriz. Aslında güç bizde. Ne düşünüyorsak o gerçekleşir. İyi ya da kötü o gerçekleşir. Bunu öğrendikten sonra e, hayatı değişir. Yani e, ve bunu öğrencilerimle de paylaşıyorum. E, bazısı biliyor, farkında, bazı çocuklarımız bilmiyor. E, onu onlarla paylaşıyorum. Çünkü neden olmasın? Neden hayatları kolaylaşmasın? Yani e, ben şahsen e, kader diye bir şey yok e, bana göre. Hayatımızı biz şekillendiriyoruz.